Evet değerli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cennet papağanları hakkında bilgiler vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi elimde iki tane cennet papağanı var. Mecburen elimde tutmak zorunda kaldım çünkü kaçma teşebbüsünde <laughs> bulunuyorlar görmüş olduğunuz gibi. Ee, bunlar iki aydır bendeler. Ee, yaklaşık da altı yedi aylıklar tahminen. O yüzden de e, görmüş olduğunuz gibi elimde de durmuyorlar, zaten ısırmaya çalışıyorlar. Şimdi size cennet papağanları hakkında bilgiler vereyim. Cennet papağanları Afrika kökenli papağanlardır. Hint adalarında da yaşamlarını sürdürürler. Cennet papağanları yaklaşık olarak yirmi yirmi beş yıl kadar yaşamaktadır. Yani on, on, on beş yıl ya da yirmi yirmi beş yıl yaşamlarını sürdürürler. Tabii ki bu yaşam koşullarına göre değişmektedir. Cennet papağanlarının yaşları burunlarının üzerindeki siyah e, kahverengi şeritlerden anlaşılır. Cennet papağanları yavru iken e, gagalarının üzerinde siyah, e, gagaları siyahtır. Yani siyahtır. Büyüdükçe gagaları eğer şeftali yüzlü cennet papağanı ise bunun gibi cennet şeftali yüzlüyse gagaların üzeri kırmızıya dönüşür büyüdüklerinde. E, sevda papağanı ise de gagaların üzeri beyaza dönüşür. Yani Ee, eğer ki gagalarının üzeri siyahsa bu cennet papağanları yavru cennet papağanlarıdır. üç aylıktan küçüktürler. Eğer e, cennet papağanlarında gagalarının üzeri e, tam kırmızı ya da beyaza dönüşmüşse de bunlar üç aylıktan büyüktür. Alırken bu ayrımı dikkate e, alarak seçebilirsiniz cennet papağanlarını. Size tavsiyem üç aylıktan küçük olanlarını tercih etmeniz. Yani gagalarının üzeri siyah olanlarını tercih etmeniz. Çünkü bu yaşlara geldiği zaman görmüş olduğunuz gibi alışması zor oluyor. Bir de her tarafınızı ısırıyorlar. Eldivenle tutmak zorunda kalıyorsunuz. Cennet papağanlarının cinsiyet ayrımı. Cennet papağanlarında cinsiyet ayrımı yalnızca D N A testiyle yapılabilmektedir. Tabii ki uzun yıllar cennet papağanı besleyen kişiler tarafından gözlemleyerek, gözlemleyerek de anlaşılabileceği yönünde bazı ipuçlarından bahsediyorlar. Bunlar nasıl? Erkek olan cennet papağanlarının e, kuyruk kısımlarının uç tarafının sivri olduğunu söylüyorlar. Dişi olan cennet papağanlarında ise kuyrukların e, yelpaze şeklinde olduğunu söylüyorlar. E, bunlar da görmüş olduğunuz gibi <laughs> elimde durmuyorlar. Kaçmaya çalışıyorlar. Tabii ki birazdan bırakacağım bunları kafeslerine. E, cennet papağanları oldukça kemirgen kuşlardır. Bir de sesleri de çok yüksektir. Eğer sesi sevmiyorsanız, hani evin içerisinde ses olmasını istemiyorsanız cennet papağanını beslemenizi tavsiye etmem. Çünkü gerçekten günün her saatinde cennet papağanlarının sesini duyabilirsiniz. Bir de cennet papağanları kemirgen kuşlardır. Yani evin içerisine kontrolsüz bir şekilde salmanızı da tavsiye etmem. Çünkü elektrik kablolarını ya da eşyalarınızı kemirerek zarar verebilirler. Daha önce bu benim de başıma gelmişti. Bunlar Evin içerisinde bulunan koltukların ya da dolapların altına girmeyi çok seviyorlar. Ve orada da eğer kablo gibi şeyler görürse onu baştan aşağıya sıyırmayı seviyorlar. Ya da elektrik kapaklarını açıp onun içine girmeyi de seviyorlar. O yüzden bunlara dikkat etmelisiniz. Cennet papağanlarına ne verebilirsiniz? Cennet papağanlarına yem olarak muhabbet kuşlarının yemiş olduğu yem karışımlarından verebilirsiniz. Örneğin sarı darı, nijer tohumu gibi karışımlarla besleyebilirsiniz. Buna ek olarak da tabii ki sadece e, tahıllar vermeniz yeterli değildir. Buna ek olarak sebze, meyve de vermeniz gerekir. Örneğin elma, havuç gibi meyveler ya da yeşil biber, tatlı olan yeşil biberler gibi sebzeler de verebilirsiniz. Bunun yanında kafes içerisinde gaga taşı ya da mürekkep balığı kemiği de bulundurmalısınız. Bir de e, kuşlarınızın durumu, duracağı, duracağı şeylerin, tüneklerin ağaçtan olması kuşlarınızın e, ağızlarını törpülemesi için gereklidir. Çünkü bunların ağızları çok uzuyor. Bunlar o ağaçları kemirerek e, kendi ağızlarını törpülüyorlar. Yani buna da dikkat etmelisiniz. Bir de vitamin ve mineral kumları vardır kuşçularda. Ee, onlardan da yemlere karıştırırsanız kuşlarınızın sindirimini kolaylaştırmış olursunuz. Ee, bu kuşların kafesleri nasıl olmalı? Kafesleri kuşlarınızın rahat hareket edebileceği şekilde genişlikte olmalıdır. Bir de e, cennet papağanları oldukça meraklı kuşlardır. Hani e, farklı şeylere karşı oldukça duyarlıdırlar ve çok severler oyun oynamayı. Bu nedenle eğer kuşunuz tek ise, yani bu yalnızlığı ona unutturacak şekilde kafesin içerisinde e, oyuncaklar olmalıdır. Çiftse de yine de e, çift olanlara da oyuncak koyarsanız oynamayı sevdikleri için e, zamanlarını onlarla geçireceklerdir. Bir de e, çift olan kuşların evcilleşmesi tek olanlara göre daha zordur. Ama e, size tavsiyem çift olarak almanız. Çünkü belli bir müddet ilgi gösterip sonra bırakırsanız kuşunuz gerçekten strese giriyor. Çift olurlarsa da en azından ileride çiftleşme şansları var. Bir de tek olarak aldığınızda yanına sonradan çift aldığınız zaman, eş aldığınız zaman kuşlar birbirine alışmıyorlar ve kavga ediyorlar. Bu şekilde küçüklükten çift olarak aldığınız zaman kuşlarınız birbirine daha kolay alışabiliyorlar. Ee, dediğim gibi kafesi geniş olmalıdır. Bir de e, cennet papağanları e, işte yani küçük papağanlardır. Hatta bunların e, doğal ortamlarında oldukça e, yani zeki kuşlar olduğu da söyleyeyim. Zaten aldığınız zaman da göreceksiniz. Hatta kafes kapı, kapılarını bile kendileri açabiliyorlar. Hani belli bir süre sonra e, kafese alıştıktan sonra kafesin kapısını kendileri açıp çıkabiliyorlar. Bu nedenle kafesin kap-, kapısını çeşitli materyallerle sıkıştırmanız e, oldukça önemli. Yoksa bir gün baktığınız zaman içinde kuşu bulamayabilirsiniz.
Doğal ortamlarında da büyük papağanlardan, papağanların ağzından yiyecekleri alıp kaçırdıkları da söyleniyor. O, o derece zekiler yani. Pratik zekaya sahip kuşlardır. Bakın şu anda burada da benimle mücadele <laughs> veriyor kaçmak için. Bunlar da çiftleşme nasıl oluyor? Çiftleşme döneminde bunlar eğer çiftleşirlerse beş altı tane yumurta yapıyorlar ve yirmi yirmi iki gün boyunca da kuluçka yaparlar. Bunlar yuvalarını da kendileri yaparlar. Kağıtları ya da tahtaları keserek, tahtaları keserek, çalı çırpıları toplayarak yuvalarını da kendileri yaparlar. E, dişi kuşları anlamanın bir diğer yöntemi de bunlar e, dişi olanlar kağıtları kesip kuyruklarına takıyorlar. Yani ben oradan anladım kuşun dişi olup olmadığını. Ya dişi kuşlar genellikle kafes içerisindeki kağıtları kesip kuyruklarına takarlar ve daha sonra onu e, yuva yapmak için belirlemiş oldukları yere taşırlar. Bundan da eğer e, dişi kuşunuz varsa dişi olduğunu anlayabilirsiniz. Erkekler daha dik duruşlu ve canlı renklere sahiptirler. Yine bu da başka bir yöntemdir cinsiyet ayrımında. Size cennet papağanları ile ilgili bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.